Bir dakika duracağım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi videomuza geçtik, görüyorsunuz. Bu da kuzenimiz. Görüyorsunuz. Gel kuzen. Gel. Gel. Lan bir vurma ya. <laughs> Gel hadi. Konuşmayı sevmiyor kendisi. Gel artık. Gelmiyor arkadaşlar. Sesini aç artık. Açmıyor sesini. Aç şu sesini. Konuşmuyor Yavuz ya. Konuşmuyor ya. Konuş artık, konuş. Konuş ya. Geliyorum yanında.
Arkadaşlar şu an
Evet. Arkadaşlar. Konuşmayan kuzenimle beraber boss'a gidiyoruz. Şöyle konuşmayan kuzen.
bugün boss'u yenersek videomuza bakarım.
Evet arkadaşlar. Evet, bir sürü şey yaparız.
Telefon çekmiyor. Bu internetten ben nefret ediyorum ya.
Şuradan şöyle.
Arayacağım. Gündüz evdeyken arayacağım.
Ya. Açtım. Gel kuzen, gidiyoruz. Kuzen gel.
Hemen.
Bir gel. Bir gel. Yavuz bir gel. Yavuz bir gel. Hadi artık.
Ya balkona çıkmam şart.
Niye?
Ah.
Balkonda mı görüşeceğim ben niye izin olduğumu? Burada konuşsana. Benden mi çekiniyorsun?
Konuşurum da işim var.
Hadi ya, hadi Yavuz gidelim artık şeye. Konuşsana biraz.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz boss'a.
Evet. Bir de konuşuyor musun artık ha?
Geldik boss.
Konuşmaya başladım. Biraz bağırarak konuş Yavuz. Şimdi kaplumbağa golemi. Bu çok kolay bir boss.
Hı hı.
Biraz sessiz ol. Tamam. İyi.
İçeride içeride oynayın.
Tamam. Yavuz şey yediği için buradayız. Hadi bakalım.
Ha tamam.
Kolay bence. Vur ona. Vur. Vur Yavuz. Ben mi oraya gelmem lazım illa?
Bugün ablam aradı.
Gelme. <laughs> Gel.
Ne oldu diyor.
Göremiyorum kendimi.
5-10 dakika, yarım saat önce kapattıydık telefonu.
Geliyor.
Bir şey söyleyecektim.
Ya o nasıl bir şey?
Söylesene diyor.
Bozuldu az önce şey değil mi Yavuz?
Ya dedim söyleyemem, dışarıdasın dedim. Nasıl ya?
Şimdi az önce bozuldu gördün değil mi?
Eve geçiyor dedim. Valla eve girmiş. Kapıyı anahtarı sokmasıyla beni araması bir oldu.
Vur ona. Anahtarı ben alacağım. Ortadayım. Vur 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 ona. Ya vurmadığın... Anahtarı alıp gideceğim.
Nerede öldü bu kanki kendine?
Evet, kendi öldü arkadaşlar. Oyun buglanmış gördüğünüz gibi. Şimdi kara gidelim. Kar.
Ayakları az da alıyorum ama almadım.
Heh, gidelim. Şöyle sesimi yükselteyim. Kamerayı full yapayım. Durun arkadaşlar, kamerayı full yapalım. Şöyle. Heh, arkadaşlar görüyorsunuz siz.
Melek gel. Videomuzu izleyelim.
Şimdi ya videomuzu neden izliyorsunuz? Daha video bitmedi. Allah Allah. <laughs> Yavuz videosunu izleyecek ya.
Melek bak.
İşte kendi Yavuz.
Evet, kum boss'unu yenmeye gidiyoruz. Evet, boss'unu yenmeye gideceğiz yere.
Evet.
Gördün mü?
Evet, benim sesim de duyulmuş ya. Yavuz neden oradasın? Ben de izleyeceğim bizim filmimizi ama izlemeyeceğim şimdi. Şimdi izlemeyeceğim. Sonra izleyeceğim.
Benimkini izleyek bence bak.
Şimdi izlemeyelim. Gel ya, kara gidelim. Kardaki boss'u da yenelim, gösterelim. Aslında yendik. Şimdi eve gitmemiz lazım. Gel. Gel Yavuz. Ev.
Video başlıyor.
Ev. 3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. De bakayım. Hayır demiyor. <laughs> Arkadaşlar kuzenimin şeyi bozulmuş. Ben de onunla beraberim. Aynı anda video çekiyoruz. İşte benimki girmiyor daha. Çok garip bir şey. Benimki buglandı. Ha, ekranım gitme artık.
Melek.
Buradaki boss'u yenmeye gidiyoruz arkadaşlar. Aa, boss şurada. Deneme konu. 300 bir şey bir şey bir şey.
Ay burada.
Deneme konu. Evet burada. Ya senin şeyi açman lazım. Ben şeyin orada kalıyorum, sen şeyi aç. Tamam mı? Ben kapağın üzerindeyim. Sen şeyi aç. Bekliyorum burada. O sırada ben de bir şeyler yapayım. Bu ne? Bir şeyler deniyorum gördüğünüz gibi. Aa, yanlışlıkla şeyi sildim.
Değil.
Yanlış yapmış ver yani bir şey yaptım yanlışlıkla. Düzeltmem lazım o şeyi. Ha, şurada. Bir de artık birbirimize mor bant falan yapma gelmiş. Çok mutlu oldum. Şimdi böyle eşyalara dönüşeceğim. Açtın mı? Kapağın üzerinde kaldım ben. Tamam giriyorum ben.
Dur can.
Dur, can aldın. Neden aldın ya boşuna?
Arka canım olsun ya.
Şuradan şöyle ilerleyince gidecek, gelecek bu. Yavuz yanıma gelirsen gelecek bu hayvan. Ha. Deneme konu 1706. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar deyip konuşmuyor mu hiç sen?
Arkadaşlar.
Ha, öleceğim arkadaşlar. Bu ne?
Arkadaşlar bunu ben yenerim.
Evet, biz bunu yeneriz. Oo, ne kadar hızlı dönüyor. Yavuz bu ne kadar hızlı dönüyor.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Çok hızlı dönüyor. O ne? <laughs> Çok hızlı dönüyor. Arkadaşlar çok hızlı dönüyor. Çok hızlı dönüyor. Çok hızlı. Benim üzerime yapma. Benim üzerime yapma. Arkadaşlar. Aa, öleceğim. Öldüm ya. Öldüm ya.
Ben ölmedim arkadaşlar. Ben ölmedim arkadaşlar.
Evet, kuzenim ölmedi arkadaşlar. Ben şöyle bakayım sizlere göstereyim. Vur!
Ya vurdum ya.
Ah.
İki kere vurunca oluyor.
Evet, gıcık oyun ya. Bazen de gıcık oluyorsun değil mi? Devam edelim. 15 saniye kaldı o mama. Sakın ölme. Ölürsen bu saçma sapan şeyler yapar.
Tamam geleceğim dur. Bir saniye sonra geliyorum. Hop geldim. Benim oraya yatabilirsin. Vur! Ah be vurdum be. Aha aha. Payalayım vardı bitti mi? Aha aha. Payalayım vardı bitti mi?
Ne yapıyorsun?
Bitmedi. Öleceğim lan ben bunda. Ben bunda hep ölüyorum böyle. Canım bir kaldı çünkü. Ha, iki. Hayır bu kuyruk çok hızlı. Ha. Düzelmiş. Yavuz benim cana ihtiyacım var. Benim canım bir.
Burada can.
Aa, ne oldu? Ben görünmez oldum. Yavuz ben görünmez oldum. Aa. Aa. Ben dışarıdayım.
İyi kanka, haber ederim ben sana.
Buraya geleceğiz.
Nasıl? Yavuz sakın çıkma. Çıkma.
Çıkmayacağız. Geriden geleceğiz.
Hayır sen yap boss'u. Ben burada hayır.
Geriden geleceğiz ki buraya. Geriden geleceğiz ki buraya.
Hayır hayır. Sen boss'u yap, ben burada ayı kurtarayım. Arkadaşlar. Ne oluyor? Şu an saçma sapan şeyler oluyor. Ve Yavuz en üst katta bir yerlerdeymiş. Tavanda falanmış Yavuz. Oyun bozuldu. Bu arada arkadaşlar. Oyunun nasıl bozulduğunu sormayın. Benim hiçbir şeyim yok. Gizli ayı kurtaracağım arkadaşlar. Gizli gizli ayı da göstereyim hem. Şöyle çıkalım.
Nasıl oldu bu hilesi?
Hile yaptık işte. Hem ayı kurtarıyoruz hem şey yapıyoruz değil mi ya?
Ben de olsun oynuyorum.
Evet. Ve ben para toplayamıyorum. Çok garip bir şekilde. Ya yeter ya. Bir dakika.
Niye öyle oynayamıyorsun?
Bu ne ya? Evet çok sinir bozucu bir şey oldu az önce. Ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Kuzenim de bilmiyor. <laughs> Çünkü birbirimiz de o boss yapıyor. Bitirdin mi? Sen kurtar ayıyı, tamam mı? Ben kurtaramıyorum çünkü biliyor musun? Ben boss'u da göremiyorum. <laughs> Arkadaşlar az önce boss böyle patladı ya, ben göremedim.
Ben geriden geleceğim oraya, tamam mı?
Gel. Buraya gel, bir şeyler yapalım.
<laughs>
Gel sen.
Sen alt katta bir yerdesin.
Yo ben üst kattayım. Sen de alt gözüküyor biliyor musun?
Evet.
Çünkü sen tavandasın. Sen çatıdasın. Değil mi? Ben aslında yukarı kattayım, görüyorsun. Buraya girmek yukarı kat için bir şey.
Ben de çatıdayım.
Evet sen çatıdasın. Nasıl çatıya girsiysen. Bir şekilde girdin çatıya değil mi?
Yapalım seni. Aç ağzını bize. Hop. Gidiyoruz. Arkadaşlar bunu kurtardıktan sonra arkadaşlar öbür boss'a gideceğiz.
Melek geliyorum yanına.
Yok, ben bunu kendim yapmak istiyorum ama bu çok eğlenceli. Sadece izle, tamam mı? Ben sen anahtarı al, tamam mı?
Ben anahtarı almayacağım. Ben de bir şeyler bom bom yapayım, tamam mı?
Tamam, sen bonbon yap. Ay bonbon ben şunu ben yapacağım. Hop. Bir şey böyle yapması çok eğlenceli arkadaşlar, biliyor musunuz? Bak böyle birazdan böyle diyeceğim. Bak böyle uçuyorum aslında bazen ben. Tek başıma yapıyorum böyle. Uçuyorum. Havalara uçuyorum. Tavanlara uçtuktan sonra beni böyle kendileri zıplatıyor. Öyle bir şey oluyor. Benimki bug'lı bir oyun olduğu için bug'lanmış. Bir dakika, bura nere? Buraya küçülünce girebiliyoruz. Yavuz bir kesik bir sonra küçük ol, tamam mı? Ya da bana buradaki bu video bitsin, bana buradaki bütün ayıları kurtaralım, tamam mı? Başka bir videoda.
Burada da bir